İnsan D N A'sı ile muz D N A'sı arasındaki yüzde altmışlık benzerlik ilk duyduğunuzda oldukça şaşırtıcı gelebilir. Bu durum yaşamın temelinde yatan evrensel biyolojik süreçlerin bir yansımasıdır. İnsanlar ve muzlar görünüşte birbirinden çok farklı olsalar da yaşamın temel yapı taşları olan D N A'yı paylaşırlar. Bu yüzde altmışlık benzerlik özellikle protein kodlayan genler gibi temel biyolojik işlevleri yerine getiren D N A bölgelerinde daha belirgindir. Yani insanlar ve muzlar hücre bölünmesi, enerji üretimi gibi temel yaşam süreçlerini yöneten benzer genlere sahiptirler. Ancak bu benzerlik insanları ve muzları birbirine çok benzetmemelidir. Geri kalan yüzde kırklık kısım türler arasındaki farklılıkları belirleyen ve her bir organizmanın benzersiz özelliklerini oluşturan kısımdır. Bu nedenle insan D N A'sı ile muz D N A'sı arasındaki benzerlik yaşamın evrensel doğasına dair ilginç bir bakış açısı sunsa da türler arasındaki büyük farklılıkları da göz ardı etmemek gerekir. Dünyadaki karıncaların ve insanların toplam ağırlığı arasındaki şaşırtıcı denge, doğanın ince ayarlı karmaşıklığını gözler önüne seriyor. Küçük boyutlarına rağmen karıncaların sayısı o kadar muazzam ki toplu halde insanlığın toplam biyokütlesiyle yarışabiliyorlar. Bu durum bireysel olarak küçücük canlıların kolektif olarak gezegen üzerinde ne kadar büyük bir etki yaratabileceğini gösteriyor. Karıncaların bu sayısal üstünlüğü ekosistemlerdeki hayati rollerini de beraberinde getiriyor. Toprağı havalandırıyor, tohumları yayıyor ve organik madde döngüsüne katkıda bulunuyorlar. Bu nedenle karıncaların varlığı sadece sayısal bir olgu değil, aynı zamanda gezegenimizin sağlığı için de kritik bir öneme sahip. Denizlerdeki altın miktarı insanları yüzyıllardır büyüleyen bir konu olmuştur. Yapılan tahminlere göre okyanuslarda çözünmüş halde bulunan altın miktarı o kadar fazladır ki her insana yaklaşık dokuz kilo altın düşmektedir. Ancak bu altının çıkarılması günümüz teknolojisiyle hem çok zor hem de ekonomik olarak mümkün değildir. Deniz suyundaki altın son derece düşük konsantrasyonlarda bulunur ve bu altını ayrıştırmak için çok büyük miktarda deniz suyunu işlemek gerekir. Bu da çok yüksek maliyetler anlamına gelir. Ayrıca deniz tabanında da önemli miktarda altın yatakları bulunduğu düşünülmektedir. Ancak bu yatakların çıkarılması da derin deniz madenciliği gibi zorlu ve maliyetli süreçleri gerektirir. Dolayısıyla denizlerdeki altın potansiyeli yüksek olsa da bu zenginliğe ulaşmak için henüz pratik ve ekonomik bir yol bulunamamıştır.
Venüs'ün kendine özgü dönüşü gezegenin bir gününün bir yılından daha uzun sürmesi gibi ilginç bir duruma yol açar. Venüs kendi ekseni etrafında oldukça yavaş döner ve bu dönüş dünyadaki iki yüz kırk üç güne eşdeğer bir sürede tamamlanır. Diğer yandan Venüs'ün Güneş etrafındaki yörüngesi daha hızlıdır ve bu tur yaklaşık iki yüz yirmi beş dünya gününde tamamlar. Bu nedenle Venüs'te bir gün bir yıldan daha uzun sürer. Bu durum Venüs'ün yavaş dönüş hızı ve Güneş'e yakınlığı gibi faktörlerin bir sonucudur. Ayrıca Venüs'ün dönüş yönü de diğer gezegenlerin çoğundan farklıdır. Venüs ters yönde döner. Yani Güneş batıdan doğar, doğudan batar. Bu eşsiz özellikler Venüs'ü Güneş sistemindeki en ilginç gezegenlerden biri yapar. İnsan beyni evrende bilinen en karmaşık yapı olarak kabul edilir. Milyarlarca nöronun ve trilyonlarca sinapsın oluşturduğu bu ağ düşüncelerimizden duygularımıza, hareketlerimizden anılarımıza kadar her şeyi yönetir. Beynin bu karmaşık yapısı onu sadece biyolojik bir organ olmaktan çıkarıp adeta bir evren haline getirir. Beynin her bir bölümü farklı işlevlerini yerine getirirken aynı zamanda birbirleriyle sürekli etkileşim halindedir. Örneğin görsel korteks gördüklerimizi işlerken hipokampus anılarımızı kaydeder. Bilim insanları beyin hakkında her geçen gün yeni şeyler keşfetse de bu muazzam yapının sırlarının tamamı hala çözülebilmiş değildir.